Göknur'da yine gıda tarafında 2025 tarafında 2025 senesinde takip edebileceğimiz sektörel açıdan hani gıdayı takip edeceğiz. Orada da yine gözümüzün önünde bulunması gereken şirketlerden bir tanesi diyebilirim. Bilançodan sonra zaten iyi bir hareket gördük yukarı tarafta. Bu tarz hareketlerin yine her zaman söylüyoruz kar satışları makul olabilir. Burada yine bir kar satışı var ki şuradaki destek seviyemiz. Bakalım. 28.06. 28 lira bizim için önemli bir destek seviyesi. Burada ilk etapta bunu takip edeceğiz. Zaten burası şu an tam o seviyelerde kapanışı görmüşüz. Aşağı yönlü satışın sertleşmesi halinde ilk etapta 27.34, sonrasında da ana destek seviyesi olarak 26.20 bandını izleyebiliriz. Yani 26.20 bizim çok önemli destek seviyemiz. Neden? Daha öncesinde tam burada böyle artık taban oluşumu yaptığı sıralarda önemli direnç seviyesi olarak çalışmıştı. Üzerine attığımızda da bir yukarı yönlü sert hareket izlemiştik bilançoyla birlikte. Burada da ilk başta hani ana destek olarak karşımıza burayı koyabiliriz. Yukarı tarafta da geçmiş dönem bu bilançodan sonraki yükseliş trendindeki zirvesi olan 29.94 lira bandı 30 lira, yani 29.90-30 lira bandını izleyeceğiz. Onun da üzerine atması halinde de biz burada ilk etapta şuraları izleyebiliriz. Şuradaki önemli destek seviyesi 32.46'dan geçiyor. Buralar pardon destekledim 32.46 direncini izleyebiliriz. Ama dediğim gibi ilk etapta bu şu destek seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayacak ve 100 günlük hareketli ortalama bu da 28.64 bandından geçiyor. Buraları izleyeceğiz. Buraları takip edeceğiz. 28.64'ün üzerinde kalmamız önemli diyebilirim.
Şimdi bizim arkadaşlarımızdan, yani bu chat'teki arkadaşlardan Mr. May diye bir arkadaşımız vardı. Fon Sepetim diyor ki o burada diyor ama ne ben görüyorum ne Hazer abla falan görüyor. Şimdi Hazer abla demiş ki galiba o Marulcan adını <laughs> değiştirdi demiş. O da diyor ki hayır Hazer Hanım ben değilim o.
<laughs>
Ya aşağıda inanılmaz güzel bir muhabbet dönüyor.
<laughs>